Sonunda hoş geldin Can.
Hoş bulduk. Doğru düzgün bir video bile çıkaramadık.
Aynen. Abi gel şöyle atlayalım.
Kanka ben buraya geldim. Senin olduğun evde adam var.
Evet biliyorum. Abi ama şu anda ama ya. Abi internet. Abi adam şurada. Abi helal olsun lan sana.
Lan!
Ha, öldür şunu ya.
Dur abi şunun pompalısını alabilir miyim?
Şerefsiz. Abi al da bir ilk önce bir beni kandırsan.
Adam gelirse.
Abi istersen ben öleyim ya. Bırak yani.
Bu arada arkalanma isim var.
Yok şu an adam yok. Ama var yani yakınlarda.
Oğlum sana acil kit lazım.
Abi adamın canı az bak. Git. Ha.
O, anam.
Abi gittik. Helal lan. Vallahi helal olsun. Abi kit sen bas. Ha, kaç tane kit var ki? Kit sen bas abi.
Bir.
Ben de bir şöyle
Kanka pompalı mermim var mı?
sıfır.
Tamamdır.
Ben şimdi balık tutacağım abi.
Tamam.
Abi kit var da şimdi gerek yok kiti. Mavi balık var. Dur. Ben de balık tutarım büyük ihtimal. Ondan sonra yeriz. Deniz anası. Oğlum hep kalkan veren şeyler geldi.
Kanka dur deniz anasını beraber basalım. O fondip gibi.
Ha evet. Balon balığı. Ben hep böyle kalkan falan ve benzeri geldi böyle.
Geliyorum kanka. Aa şurada kit var diyeceğim de canımı fullemiş.
Ha.
Adam var mı?
Var, evet var. Bana sıkıyor.
Lan oğlum benim kardeşime kim sıkıyor lan?
Birinin canı çok az.
Abi arkalanıyoruz. Abi gittim ben. Gittim. Aa gitmedim. Nasıl gitmedim lan? Ben birisini aldım. Ay birisinin canı alsa adamsın, onu aldın.
Tamam.
Alırsın işte bu.
Tamam.
Abi kiti zaten bende kit var.
Abi çok fena şeyim he. Çok korkuyorum oğlum.
Abi ama helal olsun.
Bir rahat durun.
Bayağı iyisin.
Bir rahat durun oğlum. Şuradaki adam. Anam yine adam.
Lan oğlum kilini çaldın da. Neyse bir şey demeyeyim.
Tamam ben de vurdum adamı ama.
Kanka ben böyle bayağı canı götürdüm yani. Benden fazla bulman imkansız çünkü ben kalkanını bayağı götürdüm. Bir de canından da neredeyse hep vurdum yani. Oğlum benim pompalım yok lan.
Dur şurada var.
Ha tamam şurada varmış lan.
Kanka orada ilkel alev yayı vardı. Aldın mı diyeceğim de aldım.
Yo ben almadım. Almadım oğlum ben.
Ha, tamam o zaman gidiyorum. Oğlum yine mi?
Yine mi adam var? Geliyor. Abi umarım ölmemişimdir derken ölecekmişim. Abi bir tane vurdum adamsın. 40 vurmuştum ben de ona. Hep bana pompalı ben varsa atabilir misin?
Gel. O
Derken 31 31 tamam ablam.
10 kilim varmış.
Oha abi. Helal lan.
Can artık acaba bu videonun başlığı Can bize şov yaptı mı olacak?
Yok artık o kadar da değil.
<laughs> Bilmem, olabilir. Kerem de 16 kilo almıştı o videoda oğlum.
Ama teker teker geliyor bu barikatlıdan da o kadar adam geliyor ki ağlar mı gidiyoruz şimdi kanka?
Aynen. Abi ilk defa şöyle böyle mücadelelerden biz sağ kurtulduk. Farkında mısın? Bana kalkan var.
Cidden.
Ay bir de bana ver. Derken bitmiş.
Tam bir taneymiş.
Ha, tamam.
Efendim abisi. Aleykümselam abisi.
Aa dur şurada şey.
Abi bu videoda win almak çok istiyorum çünkü 10 kilim var.
Aynen.
Sağ ol. Kendine
Kanka şuradaki şeyleri beraber kıralım.
İyi hayatı ben de.
Hem beraber kılacağız abi.
İyi canım benim tamamdır.
Gel.
Öptüm. Sağ olun.
Tamam. Şimdi nasıl yapalım?
Alana gidelim abi.
Gel.
Alana gideceğiz yani mecbur.
Araba neyse boşver.
Ya abi.
Aa yine adam.
Arkalamayın lan.
Uf.
Abi 76 buldum, tamam aldım.
Helal. Kitin var mı senin?
Kitim yok. Sargı besi var orada.
Ha tamam, burada kit var. Ben bunu alanda basarım.
Ha, tamam. Hadi gel. Ya çok güzel ilerliyoruz. Nazar değmesin.
Ya
Ne oldu?
adam.
Abi adamlar bize sıkmıyor galiba. Gidelim istersen.
Gel biz yavaştan.
Hı, aynen. Oğlum burası lanetli yer artık. Buranın adı lanetli yer.
Değil mi ya? Barikatlı varmıyor ya.
Aynen.
O kadar adam atladı ki.
Oğlum 13 kile çıktık lan.
Ha. Dur ben şurada bir kit basayım hemen.
Gel şurada bir ben biraz bir barık tutacağım şurada. Hadi şöyle kalkan veren şöyle şeylerden elimde var.
Kanka arkalanmamaya dikkat et.
Tamam. Ben şunu alayım mı?
Alabilir.
Ben aldım. Aa deniz anası geldi. Bas abi. Tamam.
Ben alıyorum.
Tamam abi hadi gidelim. <laughs> Al sen.
Kanka şurada da var.
Boş ver abi. Gidelim şimdi. Abi adam mı? Yok yok korumaymış.
<laughs>
<laughs> Artık her şeyi adam sanıyorum.
Arkadaşlar bu çocuğa adam dokundu ya.
Adam.
Barikatlı banyoda o kadar adam gördük ki.
Aynen. Şimdi bunu kırmalıyız.
Ha.
Ki
O Fatih dur, seninle biraz uzaklaşmışız.
ben bağırdım. Neyse. Abi adam var.
Telefonu annem arıyor. Duymadın mı telefonu? Alo. Ha.
Ha, evet duyamadım.
Oyun oynuyor şu an ha. Tamam. Şey,
Abi arkadan da mı sıkıyorlar bize? Yok.
Evet bir yerden.
sonra ödevlerini yaptı. Şimdi artık
Ben arkadan da çünkü sıkılmış gibi bir his vardı ama.
ben de gönderdim.
Ha şurada.
Aa, evet evet.
Zaman erken bitirdi. Biraz daha
22 beyaz diyor, beyaz diyor.
Tamam.
Anladım kanka.
Helal.
100 metre.
yani benim gördüğüm yok ama biz de
Abi Allah, adamın lootuna bakalım mı?
Abi boş ver bence.
yani şey vardı. Bir yerde çok bir soru vardı.
Tamam geldim.
Hangisi yok şöyle hangisi falan
Abi al sen bilgi var senin kalkanın alsın şurası.
Ah sağ ol.
SÇHK diye bir şey yazmış. SÇHK Sivil kuruluşun hiç bilmiyor kim olduğunu.
Ben ilk defa.
Baktık sonra oymuş cevap zaten. Çünkü
Sen ilk defa ne?
Yok abi sınavla ilgili.
çalışma bir çözüm şeymiş. Yani asıl sorun cevabı o.
Ha tamam.
Biz orada eğitim gönüllüleri diyecektik. Öyle bir bakış vardı.
Oğlum
Hani öyle mecburen bakmak zorunda kaldık.
yeter ya. Daha nereden ateş sesi var?
Tabii adamlar bize ateş etmiyor büyük ihtimalle de.
Öğrendim.
Gel biz şu dağa falan çıkalım, avantajlı oluruz. Hem alana da girmiş oluruz.
Aynen.
Ha, şuraya bakalım. Şuraya bakalım.
Abi 7 ekip kalmış. Hadi bakalım.
Gel, gel maçı izle. <laughs>
Şey isteyeceğim. Dijitürk var yarın.
Ha, doğru, doğru.
Hani vereceğim saat 8.30'da.
Doğru. İyi.
Oynuyoruz abi. Bence yaparız.
Fatih kanka gel yukarı çıkalım.
Ha tamam. Daha yukarı çıkarız.
Ya alacak şimdi şeyden sipariş vereceğim dedi. Yollasın bana ne istediklerini.
Ayaz,
Abi bot ne bu arada? Bir tane bot var.
Ve o
Civcirek mi? Aynen civcirek.
istiyordu.
tamam. Bir ara Ayaz'dan benim sipariş verecekmiş.
Selamun aleyküm.
Ne istedikleri
Evet.
Tamam. İyi olur. Aa, baga girdi. Kanka yapı baga girmişti az önce. İçinden geçiliyordu.
Aynen.
Oğlum yine ateş sesleri var. <laughs> Çok mutsuzum.
Gel abi.
Ama şu an farkında mısın? Bir adamların belki şu an mor pompalısı var. Benim pompalım yeşil. Aa adam
Abi sıkmasak mı?
22 22 çok vurdum. Bir 22 daha.
Abi şu civcirek de görse ama göremiyor ki, mesafesinde değil.
Cici.
Ah, biri sıkıyor.
Kanka gel biz alana girelim. Adamlar kesin alana gelecek.
Aynen.
Lan başka bir yerden daha sıkıyorlar. 25 26 tamam, birini yere devirdim kanka.
Helal. Abi ben birisini bayağı vurdum. 65 vurdum. Bak beyaz diyor 65.
Acil taarruz lazım bana. Varsa verir misin?
Taarruz abi bende çok az.
Yürü alana, zaten alana gelecekler.
Taarruz mermim kaç yani? Ona göre değerlendir.
78 ve 48.
Abi benimki daha azmış lan. Aa bak orada bir tane taarruz mermisi var. Onu sana sağladım. Tamam hadi iyiyiz. Kalkan çıktı mı bu arada? Şu kalkan.
Hayır ya.
Şu an.
Abi şu ne?
Boş ver. Öyle küçük şeylere takılmıyorum.
Abi şu an mermi durumundan da çok kötüyüz. Adamların nudunu da alamadık ki.
Boş ver abi boş ver.
Adam. Tamam.
Tamam.
Kanka taarruz mermisi çıkarsa bölüşsek mi?
Abi adam var.
Abi adam.
Tamam.
Tamam.
Oku ben alabilir miyim?
Tamam.
Abi ben bunun taarruzunu aldım.
Taarruz. Aa.
Abi bende bayağı var. Sana da çıktı mı yoksa verebilirim ben.
Evet evet. Var var. Bende de bayağı var.
Ha tamam.
Tamam tamam.
Bunda ne varmış?
Kanka oku alayım mı?
Hikaye. Bilmem istersen al oku. Yani ama fark etmez.
Abi ben şu küçük kalkan ikisini basayım.
Son kişi, son ekip.
Aa, aynen.
Haydi bakalım umarım. Oğlum 13 kill aldım. Bir video eğer bunda... Aa adamlar. Kanka yüksek bir yere mi çıksak?
Yüksek olması bizim için iyi olur. Ama tabii alana gitmemiz lazım.
Da. Öyle bir yer yok. Alan şu an 5 vuruyor. Yani alanda kalırsak çok kötü.
Aynen öyle. Adamlar da alana gidiyor şu anda büyük ihtimal, yani benim tahminim.
Büyük.
Şu eve gidersek aslında güzel olabilir de. Elif kapıyı kapat. Elif kapıyı kapat.
Ah! Bota sıkıyor. Ha yo, bot alanı öldü.
Evet, tamam. Onlar da galiba şurada abi.
Kanka senin pompalın hangi renk?
Benim pompalım mavi.
Benimkisi yeşil. Yani win alırsak çok büyük bir şey. Aa dur şurada. Kanka şurada bir loot var.
Bulut var.
Ama alamadım. Oğlum zaten pek bir şey yok mu?
Çok iyi değilmiş zaten. Aynen.
Şuraya bir çıksak.
Abi neden hep kasıyor? Adam var.
Oğlum şimdi kasmasın.
Ha.
Oğlum şimdi en önemli zaman kasamaz. Kanka öyle yapı yapma, fark ederler. Ha oğlum alana girmemiz lazım.
Aynen.
Gel yavaştan. Adamlar pusu kuracak kesin. Kanka adamlar pusudalar. Dikkatli ol.
Aynen.
Aa şurada.
Neredeler? Ha o da.
25 vurdum birine. Oğlum yapılarınızı...
Ben birisine 68. Abi benim canım çok az. Ben abi birisini bayılttım.
Hadi oğlum civcivlere sıksana bebeğim. Daha yok, daha gelmemiş.
Abi o öldü.
Oğlum kaç kişi?
Bir kişi bir. Son bir. Şu adam. Ha?
Burada.
Abi hadi. İşte bu ya. İşte bu ya. Ya Allah'ım sana şükürler olsun Allah aşkına ya. Kaç gün geçti şu win almayalı. Allah'ım sana şükürler olsun. Helal olsun be kanka. Tam 13 kill'in var. Helal olsun be. Benim de 5 kill'im var. İşte bu ya.
<laughs>
<laughs>
Gel.
Abi. <laughs> Bir de benim göt korkum da var diye.
Kanka yeni görevler geldi ama boş ver, video çekelim.
Oh. Aynen. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Abi.
Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten Can bize inanılmaz bir şov yaptı. Tebrik ediyoruz Can'ı. Görüşürüz.